Merhaba
Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar.
Şimdi kardeşimiz var.
Onda dostlar, come on baby taktikleri. 44 Anam.
Vermedi.
Abimiz basıyor ve atıyor ve 5 geliyor. Oh yeah.
6. Yeni karakter çıkıyor kardeşim.
Evet. Kim ki lan bu?
Piper.
Lan Yemek en şanslı hesaplardan biri lan bu.
Piper'la.
Piper. Oh yeah.
Çok iyi. Arkadaşlar, Piper çıktı.
Dünyanın en şanslı hesabı bu arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir tane 7 yazmış, bir aksesuar, bir Crow çıkmıştı. Bir tane 7 yazmıştı, bir Colette çıkmıştı, bir Bibi çıkmıştı. Bunun seviyesini arttırayım hadi. Hesabı 3 defa 7 yazmış, bir 7 de ben yazdırmıştım.
Bir defa da 8 yazmış arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar, video bu kadar da hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve